Ay inanmıyorum. Yine aynı manzara ile karşı karşıyayım. Sarp, oğlum sen ne yapıyorsun burada ya? Niye yapıyorsun bunu?
<laughs>
Ama bulaşığı anneler yıkar.
Hayır.
Ben yıkamak istiyorum bulaşığı ama lütfen ya, burada bakar mısın her yeri nasıl ıslatmış her yeri. İnanmıyorum ya Sarp. Neden böyle yapıyorsun bana söyler misin?
Gelirim.
Ama neden böyle yapıyorsun? Neden bana iş çıkartıyorsun? Ben burayı temizleyip koymuştum her şeyi.
Karışma.
Karışma mı? Nasıl karışma ya? Şu hale bak. Her yeri ıslatmışsın. Yerleri ıslatmışsın. Üstünü başını ıslatmışsın. Bana bir sürü iş çıkarttın ya. Duyuyor musun beni?
Gelirim.
Ama duymuyormuş gibi davranıyorsun. Hiç bakmıyorsun bana. Sarp, sana söylüyorum.
Al şunu.
Aşkım lütfen ya. Ne olursun artık bırak şu işleri ya. Tamam, bana yardım etmen çok güzel oluyor. Teşekkür ediyorum sana. Ama yani yaptığım şeyleri neden bozuyorsun?
Temizlik.